Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde çıkan rakamlar on dört, yirmi yedi, altmış üç, altmış beş, yetmiş bir, yetmiş yedi, Joker otuz sekiz. Şimdi önce ikramiye sonuçlarına bakacağız. Satı altı bilen çıkmamıştı. Yine de çıkmayacak. Satı bakın sıfır satı. beş artı bir joker bilen sıfır. Daha çekildi çekileli daha beş artı bir joker bileni daha görmedik. beş bilen sadece bir kişi. dört yüz yirmi iki bin beş yüz otuz yedi lira kırk kuruş almış. dört bilen iki yüz otuz beş kişi. bin yedi yüz doksan sekiz lira net almış. Ve üç bilen sekiz bin dokuz yüz beş kişi. yüz on sekiz lira altmış kuruş almış. Ve iki bilen on bir T L on beş kuruş almış. Bilen sayısı da bayağı kişiymiş. yüz kırk iki bin yirmi altı kişi iki binmiş. üç bilen sekiz bin dokuz yüz beş kişi. yüz on sekiz T L altmış kuruş. Bayağı kişi yine üç bilmiş. Şimdi gelelim bizim de kaçırdığımız rakamlara bakacağız. altmış iki yazdık. altmış üç çıkmış. Burada bir sayıyla kaybetmişik. Burada yetmiş altı yazdık. yetmiş yedi bakın. Burada bile değiştirmiş olsanız iki tane sayı yine de yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim buraya. Bakın on üç yazdık. Gördüğünüz gibi on dört çıkmış. yirmi altı yazdık. yirmi yedi çıkmış bakın. yirmi altı yazdık. Gördüğünüz gibi yirmi yedi çıkmış. Bir rakamla. otuz kırklardan çıkmadı ve altmış üç yazdık. Bunu doğru bilmişik gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi bakın. Bu rakamı bir rakam yukarı, bir rakam yukarı ve bu sayıyı bile aynı bırakmış olsaydı yine üç tane sayıyı yakalayabilirdin. yüz on sekiz T L'yi. Burada gördüğünüz gibi çok yakın olarak gördüğünüz gibi üç kaçmış birer rakamla ve buradaki sayı satıyor gördüğünüz gibi. Çünkü otuzluklardan hiç çıkartmadılar. kırklıktan ellilikten de çıkartmadılar ama gene üç rakama çok yaklaşmış gördüğünüz gibi. Birer rakam ve satı bu sayıda satıyor gördüğünüz gibi altmış üç rakamı. Buraya bakalım. kırk, elliden yetmiş altı var. yetmiş yedi çıktı. yetmiş altı yazmışık. otuzluklardan gördüğünüz gibi hiç çıkartmadılar. yirmiliklerden yirmi yediyi çıkartmışlar. Orası da uzak.
Burada da bir şey yok. Zaten üç tane tahmin yapmıştık. Gördüğünüz gibi en yakın olan gördüğünüz gibi birer rakamla kaçırmış. on üç, on dört çıktı. yirmi altı, yirmi yedi çıktı ve altmış üçü de bilmiştik yani. Bunu değiştirmiş olsaydınız yine üç tane. altmış iki gördüğünüz gibi altmış üç, yetmiş altı, yetmiş yedi. Bak bu da birer rakamla iki tane sayı kaçmış gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız üç tane yakalayabilirsiniz. Bu sistemden de üç, bu sistemden de üç, bu sistemden de üç, bu sistemden de üç, bu sistemden de üç ve bu sistemden de yine üç tane sayı yakalayabilirsiniz. Bu sistemlerden oynamış olsaydınız. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksan tutmuş, alttaki yüzde yüz tutmuş. Birinci sayıya yedi ve altı ile rakam yazmayın demiştik. on yedi veya on altı veya altı veya yedi, on dört çıkmış. İkinci sıraya bir ve sıfır ile rakam yazmayın demiştik. on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir gibi veya sıfırdan da yirmi, otuz, kırk veya elli. yirmi yedi rakamı çıkmış. Üçüncü sıraya sekiz ve sıfır ile rakam yazmayın demiştik. Yani yirmi sekiz, otuz sekiz veya kırk sekiz, elli sekiz rakamı sıfırdan yirmi, otuz, kırk, elli rakamı yazmayın demiştik. altmış üç çıkmış. Dördüncü sıraya bir ve yedi ile rakam yazmayın demiştik. bir ve yedi ile yani yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi veya altmış yedi. bir ile de yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir yazmayın demiştik. altmış üç çıkmış. Beşinci sıraya üç ve bir. Bakın burada beşinci rakama bir, iki, üç, dört. Pardon, dördüncü rakamda da yedi, bir. Dördüncü rakama da yedi ve bir. Yani dördüncü rakamda yedi ile bir dediğimizde de yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi ve bir ile dediğimizde de yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir veya yetmiş bir, yetmiş bir bu tarafta çıkmış gördüğünüz gibi. Ve beşinci sayı, sırada da bir ve üç. Bir rakam yetmiş bir rakamı denk geliyor. Son rakamda da bir ve altı ile rakam yazmayı demiştik. yetmiş altı rakamını veya örneğin altmış bir rakamını veya elli bir rakamını yazmayın demiştik. yetmiş yedi çıkmış. Yazmayın şekli tam burada gördüğünüz gibi üsttekisi yüzde doksan, alttaki yüzde yüz ve üçüncü yazmayın şekilde bakın buradan da söylemiştik hatta. Bakın altı ile rakam çıkmış mı? Çıkmamış. üç ile rakam ikinci rakama çıkmış mı? Çıkmamış. yedi ile rakam çıkmış. Üçüncü rakama yedi ile rakam çıkmış mı? Çıkmamış. üç ile rakam çıkmış. Ve dördüncü sayıya sıfır ile rakam çıkmış mı? Çıkmamış. beş ile rakam çıkmış. Beşinci sayıya da sıfır ile rakam çıkmış mı? Çıkmamış. bir ile rakam çıkmış. Ve son sayıda buradaki bakın burasını saymıyoruz. Bu joker tarafına ait.
altı ile rakam çıkmış mı? Son rakamdaki buradakine joker hariç yetmiş yedi çıkmış gördüğünüz bakın. yedi ile rakam. altı ile rakam çıkmamış gördüğünüz bakın. Bu da bize yazmayın şeklinin üçüncüsü olmuş oluyor. İşte bakın bu da hem de bize gördüğünüz gibi bakın burada birer sayılarla kaçmış oluyor gördüğünüz bakın burada da bunu yazmış olsaydın yani bu sayı bir yukarı on dört. Burada bir rakam yukarı yirmi yedi. Bu sayıyı bile aynı bıraksan yine üç tane sayı yakalamıştın. yüz on sekiz T L'ye almıştınız. Şimdi zaten bundan sonra üç tane yazmayın şekli olarak kullanacağız. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Evet arkadaşlar, çıkardığımız rakamları söyleyelim. iki, on iki, yirmi, otuz üç, kırk beş, elli yedi, altı, on beş, otuz dokuz, kırk dokuz, elli iki, altmış beş, sekiz, on dokuz, kırk bir, elli, altmış yedi, yetmiş dokuz. dört tahmin yaptık. otuz iki, kırk, elli dört, altmış üç, yetmiş beş ve seksen beş rakamları çıkardık. Ve burada üç tane yazmayın şekli uyguladık. Ve üç yazma şeklinde denediğimizde çoğunluk kez burası da yüzde yüz diyor, bazen yüzde doksan oluyor. Çoğunluk kez yine de yüzde yüz yine tutuyor. Bakın üç yazmayın şekli bize biraz daha sayı bulma şansımızın daha çok artıracağını umuyorum yani. Çünkü üç tane yazmayın şekli bakın hem de buradaki sayılarla da şey yapmanızı da öneriyoruz tabii ki. Biz şimdi buradaki rakamlarla uyguladığımızda bakın buradaki son sayılarla da uyguladığımızda da oluyor. Ve buradaki sayılarda da oluyor. Ama buradakini de deneme yapıyoruz. İlk bu hafta buradaki son sayılarıyla deneme yapıyoruz. Son yazdığımız rakamlar buradakilerin son sayıları dört, yedi, üç, beş, bir, yedi. Bakın dört, yedi, üç, beş, bir ve buradaki rakama göre şey yapmış oluyoruz. Yani onu da hatırlatmış olalım. Buradaki sayıyı da yedi yapıyoruz. Bakın yedi. Bunu iki idi. Burada biz yanlış yapmışık. yedi. iki koymuşuk. Aslında burası son rakamda yedi. Şimdi buradaki rakama göre ne yaptık? Bu son rakamlarına göre bu rakamları şey yapıyor. Bunun altına denk gelmiyor yani bu sayılarla ilgili. Bunları da aynı sayılar böyle şey olarak denk gelmiyor. Yani bu sırada denk gelmiyor. Bunu da inceleme yaptık. Yani bizim gayetimiz beş tane yazmayın şekline kadar ulaşmak tabii ki. beş tane yazmayın şekline ulaştığımız zaman hem sayılar daha kolaylıkla çıkabilecek. Yani belki burada üç olacak veya bir tanesinde üç olacak. Ama biz onun üzerinde hala çalışma yapıyoruz.
Bir arkadaş yorumda yazmış beş yazma şeklinden ne zaman başlayacağım ama şu anda bir çalışma yapıyoruz. Deniyoruz. Bakıyoruz bu rakamları rakamlar altlarına geliyor mu? Gelmiyor mu? Önce inceleme yapıyoruz. Burada diyelim ki kaç çekiliş yapıldı? elli, diyelim ki elli beş çekiliş yapıldı. Bakıyoruz, inceliyoruz. Bunun altındaki sayına aynı bu sayıyla ilgili rakam çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Bu elli rakam bunun altına çıkıyor mu aynı bu rakamın? Çıkmıyorsa ona göre test yapıyoruz. Yani test yaptıktan sonra uygulamaya geçeceğiz yani. Yani önce bir üç tanesini yapıyoruz. Deneme yapıyoruz. Üçüncü başarılıysa dördüncüye geçiyoruz. Dördüncü de yine başarılıysa beşinciye geçiyoruz. Ve beş tane yazmayın şekli uygulamak için o şekilde yapmamız gerekiyor. Yani şu anda biz üç yazmayın şekline kadar şu anda ulaştık zaten. O da çoğunluk kez bazen yüzde yüz tutuyor, bazen yüzde doksan tutabiliyor, bazen de yüzde yüz oluyor. Ama burada ne olacak? Buradakilerin hepsi yüzde yüz olduğunda hem burada hem sayı bulma şansımız daha çok artacak. Burada toplama şekli yaparken, çıkartma şekli yaparken hem sayı bulma şansımız daha çok artacak. Yani bizim oynadığımız sayılar üzerinden birer ikişer rakam alt ve üst oynamaya çalışın. Ve buradaki sayılar da yine öyle. Bakın birer rakamlarda gördüğünüz kaçmıştı. Diğer rakam tutmuştu gördüğünüz gibi. Bu sayıları da o düşüncelerle oynayın. Genellikle iki rakamı aynı bırakmaya çalışın ve diğer rakamları birer ikişer rakam alt ve üst oyna. Ve birisi de yorumda yazmış da tutturma garantisi de sen tuttursana diye birisi bize hakarette bulunmuş. Burada hakarette bulamazsın kardeşim. Tutturma garantisi yazdıysak biz bu sayıların garantisi olarak demiyoruz bakın. Bunu söylemekten dilimizde tüy bitti yani. Şimdi bazı kişiler ne anlıyor biliyor musunuz? Şunu anlıyor. Zanıyor ki buradaki rakamlar yüzde yüz garanti anlamında alınıyor. Tutturma garantisi diyorsa kardeşim bu şifreyle tutturabilirsin anlamında söylüyoruz. Bazı kişiler zanıyor ki bu rakamların altısı da doğrudur, yüzde yüz garanti de anlamında anlıyor. Bakın başlık kelimesinde yazdığımız kelimenin anlamı şudur kardeşim. Bu sayılarla toplama çıkartma şekli yaptığında tutturabilirsin. Bu senin yeteneğine bağlı. Bu da bizim yeteneğimize de bağlı. Biz burada sadece biz sizlere bir örnek olarak gösteriyoruz. Bu sayılarla ilgili rakamlar ne yapın? Yazmayın diye sizlere bunları örnek olarak sunuyoruz. Ve diyoruz ki kardeşim bu rakamı ne yapacaksın? Birer ikişer rakam alt veya üst oyna, iki rakamı aynı bırakmak şartıyla yap. Biz şu yüzde yüz garanti veya bu yüzde yüz garanti diye bir kelime kullanmıyoruz kardeşim. Başlık kelimesinde kullandığımız tutturma garantisini demek istediğimiz bu şifrenin içinden tutturabilirsin diyoruz. Doğru yerlerden toplama şekli yaptığında tutturabilirsin demek istiyoruz yani. Biz demiyoruz ki şu garanti veya şu sayı altısı garanti diye anlamını taşıyan bir kelime kullanmıyoruz. O zaman yazarız ki diyelim ki örneğin çılgın sayısal lotoyu çözdüm yüzde yüz garanti yazarız o zaman. Oraya yüzde yüz işaretini koyarız. yüzde yüz garanti yazarız. Biz diyoruz ki tutturma garantisi dediğimiz zaman buradaki şifreyle tutturabilirsin anlamında taşıyan bir kelime olarak yazıyoruz yani. Bunu bazı kişiler hala yanlış anlıyor. Zanıyorlar ki buradaki rakam ondan sonra yok sen kendin tuttursana o zaman diye yazıyorlar. Böyle bir hakaret ediyorlar yani.
Böyle bir hakaret edici kelimeleri kullanmayın lütfen. Biz burada bunu söylemekten dilimizde tüy bitti yani. Diyoruz ki kardeşim bu şifreyle tutturabilirsin. Biz de, biz demiyoruz ki şu sayılar garanti veya bu sayılar garanti anlamını taşıyacak bir kelime olarak kullanmıyoruz. Şimdiye kadar yok sen ne tutturdun da tutturma garantisi, kendini tuttursan da kendin zengin ol. Sana ne kardeşim, ben tutturduğuma kadar ben, benim beş tutturma dair elimde kanıtlar var. Şans topunda beş tutturduğuma dair kanıt var. on numarada dokuz tutturduğuma dair elimde kanıt var. Ama senin benim tutturamadığıma dair bir kanıtın var mı? Onu söyleyeceksin sen ondan. Orada bilip bilmeden öyle iftira atamazsın. Yok tutturma garantisi de kendini tuttur da kendin zengin ol diye böyle kelimeler hakaret edici yorumlar yazmayın lütfen. Onunla öyle yazanlara hemen ben YouTube şikayet kutusuna gönderiyorum direktmen. O bize hakaret ve bize küçük düşürtmeden başka bir şey değil yani. Biz burada yardımcı olmaya çalışıyoruz herkese. Hani burada kimsenin kaybetmesini istemiyoruz hani. Ama bunu bazı kişiler yanlış anlıyor. Tutturma garantisi diye yazıyoruz. Yazdığımızı sanıyor ki buradaki rakamlar garanti anlamında anlıyor. Biz o anlamda demiyoruz kardeşim. Bu sayılara toplama şekli yaparken, çıkartma şekli yaparken belki doğru yerlerden toplarsın veya doğru yerlerden çıkartma şekli yaparsın veya doğru sistemden seçmiş olursun buradan. Tutturabilirsin. Veya diyoruz burada ne diyor sizlere? İki tane rakam ya aynı bırak, diğer rakamları ikişer birer alt birer üst değiştirerek sayıları tutturmaya çalışın demek istiyoruz yani. Biz bu garanti ya da şu altısı garanti anlamını taşıyan kelime olarak kullanmıyoruz. Bunu hep böyle yanlış anlayan insanlar çıkıyor karşımızda yorumlarda. Bu anlamda demiyoruz kardeşim. Biz diyoruz ki sen de burada belki doğru yerlerden çapraz toplama şekli yaparsın. Buradaki kurallara uyarak yaparsın. Belki tutturabilirsin anlamında diyoruz. Yani bu şifrenin sayesinde tutturabilirsin diyoruz yani. Bu da senin yeteneğine bağlı demek istiyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu hep yanlış anlayan insanlar çıkıyor karşımıza. Bakın arkadaşlar, birinci sayıya altı ve üç veya dört ile rakam koymayacaksın burada bak. İşte bazen oluyor ki bakın şifreyi, şifreyi de şeyinde bazen bakın buradaki altı sayısıyla ilgili rakam biz koyduk şüpheli olduğu için. Bakın çünkü iki tane altı var. Bunu bazen de onu da uyarıyoruz. Bakın altı ile rakam çıkabilir. Bazen de biz bile atlamış oluyoruz ama bazen dediklerimize doğru geliyor. üç, altı veya yedi ile on üç, on altı veya on yedi ve üçüncü rakamda dediğim yedi ve altı, üç. Diyelim ki yirmi yedi, yirmi üç gibi filan ve yirmi altı gibi yazma yani buradaki bakın bu sayılara göre bakarak yapmanızı öneriyoruz. Ve dördüncü rakamda beş, iki yine beş gösteriyor. beş diyelim ki elli beş, kırk beş rakamı veya yirmi iki, otuz iki veya kırk iki rakamı yazma demek istiyoruz. Son rakamda dokuz, beşinci sırada dokuz, altı veya bir yani yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuz veya altmış dokuz.
Bir rakam dediğimizde otuz bir, kırk bir veya elli bir veya altmış bir veya altmış dokuz veya altmış altı veya altmış bir rakamı beşinci sıraya denk getirme. Son sayıda da dediğimizde de üç ve yedi. Yani son rakama diyoruz ki yetmiş üç veya yetmiş yedi veya altmış üç veya elli üç rakamıyla bitmeyin demek istiyoruz. Bu şekil diyoruz ve, ve buradaki rakamların iki tanesini aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları ikişer birer alt veya birer üst veya bir alt bir alt veya bir üst veya bu sayıyı aynı bırakarak. Genellikle iki tane sayıyı aynı bırakmak şartıyla ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı öneriyoruz. Pazartesi günü Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.